Merhaba, ben Nurettin Cebecioğlu. İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi Odyometri bölümünden mezunum. Ben de işitme kayıplı bir birey olaraktan sizlere kısaca kendimden ve eğitim öğretim hayatımın nasıl geçtiğinden söz edeceğim. Benim doğuştan gelen bir böbrek rahatsızlığım var. Bu rahatsızlığım sebebiyle zamanla ilerleyen bir işitme kaybım söz konusudur. Ben ilkokula başlayana kadar test kabinlerine girmekten korktuğum için işitme kaybının seviyesi saptanamamıştır. İlkokula başladığım zaman ise eğitim öğretim hayatım başladığı için beni tekrardan işitme testi için götürmeye gerek görmüşlerdir. O zaman ise yapılan ilk test ile sağ kulağımın çok ileri derecede sensörel kayıp gözlenmiştir. Sol kulağım ise hafif derecede kayıp gözlenmiştir. Bundan sonra doktorumun tavsiyesiyle uzman bir odyoloğa yönlendirildim. Uzman bir odyoloğun yardımıyla da ilk işitme cihazımı almışım. Bu işitme cihazımı 12. sınıfı bitirene kadar, üniversiteye başlayana kadar kullandım. Çok fazla sıkıntılar yaşadım. Çünkü eski tip cihazlar şimdiki cihazlar gibi ince ayarlar yapılamıyordu. Sadece sesi yükseltme temelliydi. Bu yüzden de konuşma sesleri olsun, dış gürültü olsun hepsini tek seferde alıyordu. Bu yüzden de konuşmaları ayırt etmem oldukça zor oluyordu. Bu yüzden kalabalık bir sınıf ortamında okuduğum için sınıf gürültüsüyle birlikte öğretmenin sesi de geldiği için öğretmeni kolay kolay anlayamazdım. Aynı zamanda böbrek rahatsızlığım sebebiyle çok sık hastane sağlık kontrollerine giderdim. Eğitim öğretim hayatımın çoğunluğu hastanelerde sağlık kontrollerine, tahlillerle geçtiği için hiçbir zaman kendimi diğer öğrencilerle kıyaslamadım. Ve bu durumumu da eleştirmedim tabii ki. Ama annemin tavsiyesi üzerine ve yönlendirmesi üzerine kitap okumayı sevdim. Annem bana her zaman şunu derdi. Ne okuduğun önemli değil, yeter ki oku. Yeri geldiğinde karikatür okudum, çizgi roman okudum ve dergileri okudum. Genelde en sevdiğim dergiler bilim teknik, bilim çocuk bu tip dergiler olurdu. Bu yüzden teknoloji tasarım dersimizi ve fen bilimleri dersimi çok severdim. Genellikle bunlara ağırlık verirdim. Aynı zamanda sayısalı da anlayamadığım için sözel derslerimde sayısal derslerime oranla biraz daha iyiydi. Bir de kısaca benim kaybım aynı zamanda yaşantımı etkilediği gibi korkularımı da etkiledi. Benim korkularım diğer insanlar gibi karanlık, yükseklik vesaire bunlar olmadı. Benim korkularım şuydu, en temeli. Mesela geceleri uyuduğum zaman sağ tarafı değil de genelde sol tarafa uyurdum. Çünkü sağ kulağım duymuyor ama sol kulağım duyuyor. Ve gece de olur da hani bir şey olursa, böcek girerse ya da bir şey kaçarsa diye sağ kulağım bir daha duymazsa diye korktuğum için genelde hep sol tarafa dönerek uyurdum. Bu da ben ortaokulu bitirene kadar devam etti.
Bir de eski tip cihazlar şimdiki cihazlar gibi iyi olmadığı için çevremi anlamakta zorlanırdım. Sık sık insanlara ne derdim, ne diyorsunuz derdim. Ama bunu da her zaman tekrar edemezdim. Çünkü ben insanlara bunu sık sık söylediğim zaman bir müddet sonra benimle konuşmaktan sıkılırlar diye, hani konuşuyoruz konuşuyoruz ama anlamıyor diye yanımdan giderler diye çekindiğim için her zaman insanlara sormazdım. Üniversiteye başladığım zaman ise yeni bir işitme cihazı aldım. Bununla birlikte insanlarla iletişimim, çevrem daha geniş oldu. Hiç zorlanmadan, insanların dediklerini kaçırmadan rahat bir şekilde iletişim kurabildim. Bu şekilde <laughs> memnun oldum tabii ki. Bir de şimdiki sistemlerle okumayı açıkçası çok isterdim. Mesela şimdiki çocuklar oldukça şanslılar. Yeni tip, yani mesela yeni tip işitme cihazından söz ettim. Birçok şeyi kaçırmıyorsunuz. İnce ayarlar var. Bir de bunun üstüne FM sistemi diye bir sistem var. Bu sistem sayesinde mesela bu sistemi sınıfta öğretmene veriyoruz. Öğretmen de sınıfın etrafında hani neresinde olursa olsun öğrenci direktmen öğretmeni duyabiliyor ve hiçbir dediğini kaçırmıyor. Hani sınıf isterse gürültü çıkarsın, önemli değil. Mikrofon öğretmende olduğu için öğrenciye doğrudan öğretmenin sesi gidiyor. Ve bence bu en büyük artılardan birisi. Her zaman hani sık sık tekrar ederim son zamanlarda. Acaba şimdiki sistemlerle okusak, hani şimdiki teknolojiyle okusaydım daha iyisi olabilir miydi acaba diye. İçimde hep bir ukde kalmıştır. Bir de sizlere kısaca bir video izleteceğim eğer sıkılmazsanız. Bu videoda işitme kayıplı çocuklarla, işitme kayıplı öğrencilerle konuşurken nelere dikkat etmeliyim? Bunu bir de o çocuklardan duyalım istiyorum.
Don't cover your mouth when you're speaking to me.
Face me when you're speaking to me.
Please don't shout, it hurts.
Don't put on silly voices. Hello.
Gördüğünüz gibi bu ufak ayrıntılar bizim için çok büyük etki edebiliyor. Karşımızdaki kişinin bağırmasına gerek yok. Bu kişi kızın söz ettiği gibi. Çünkü karşımızdaki kişi bağırdığı zaman onu anlamamız kolaylaşmıyor. Tam aksine tedirgin olabiliyoruz, korkabiliyoruz. Yani çünkü bağırmak her zaman bir artı değildir. Bu çocuk çekinebilir. Ya bir de en nefret ettiklerimden birisi insanların konuştuğu zaman ağızlarını kapatması. Bu benim yani mesela benim en gıcık olduğum şeydir. Hani konuşurken ya bana dönüp konuşmalarını isterim ya da ağızlarını kapatmamalarını. Mesela konuşurken şu şekilde konuşanlar oluyor elini ağzına götürerek. Ve bu beni her zaman çok sinir etmişti. Hani elini ağzına götürünce ne oluyor? Hani bana bunu bir açıklarsanız sevinebilirim.
Bir de ben lisede bilişim teknolojileri bölümü okudum. Liseyi bitirene kadar, tercih dönemine kadar her zaman bilgisayar okumak istemiştim. Ama sonradan odyometri bölümünü okumaya bir an heves ettim tercih döneminden. Dedim, benim gibi bir sürü çocuk var. Hani odyometri bölümünü okursam bu çocuklara katkıda bulunabilirim. Çünkü ben bu süreci yaşarken hiçbir destek almadım. Benim destek alabileceğim bir büyüğüm, danışabileceğim kimsem olmadı. O zamanlar hani hiçbir zaman benim gibi işitme cihazı kullanan kimseye de denk gelmedim. Hani ailemde de ilk işitme cihazı kullanan kişi benim. Akrabalarımda olsun, çevremde olsun danışabileceğim kimse olmadığından her yolu kendim geçmek zorunda kaldım. Ben de dedim hani bu bölümü okuyup neden diğer çocuklara destek olmuyorum? Hani bir kişiye dahi destek olsam oldukça iyidir. Sonradan bu bölümü okuyunca arkadaş çevrem genişledi. Bu arkadaşlarımla birlikte ilk buluşmalarımızı yaptık. Yani İşitme Engelliler Derneği'nde ilk buluşmalarımızı yaptık. Ve bunlar benim için çok büyük olaydı. Şimdi bu dernekte çeşit çeşit insanlarla tanıştık. Mesela ilk başlarda küçüklüğünden beri işitme kaybı yaşayanlar olsun. Kusura bakmayın. Küçüklüğünden beri işitme kaybı yaşayanlar olsun. Sonlara gelince biraz tedirgin olabilirim de. Eğitim ve öğretim döneminde işitme kaybı yaşayanlar olsun, dil öncesi kayıplar yaşayanlar olsun, dil sonrası kayıplar yaşayanlar olsun, aynı zamanda işaret dilini akıcı bir şekilde kullananlar olsun, her çeşit insanı görmüştük. Ve bunları görmek benim için güzel bir şeydi. O insanlar yeri geldiğinde bize tavsiyeler verdi. Sağ olsunlar bizlere destek çıktı. Arkadaşlarım da sağ olsunlar her zaman yanımda oldular. Beni de dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.